Muhterem din kardeşlerim, yeniden bu güzel kanalda sizlerle birlikteyiz. Mehmet Kasadar YouTube kanalında sizlerle beraberiz. Yıllar önce bir kardeşim vardı. Demişti ki bana, ya hocam çalışıyorum, çabalıyorum, gayret sarf ediyorum. Bütün yapılması gereken ne varsa işimle alakalı yapıyorum. Ne işin var dedim, sen ne iş yapıyorsun? Ben dedim matbaacıyım. Bildiğiniz kitap basım yerleri falan var yani, bundan böyle matbaacı. Kitap basıyorlar, işte kutu basıyorlar falan feşmekan böyle yani bu şekilde bir yeri var. Hatta ben ziyarete de gitmiştim onları. Ama hocam dedi ya, bir türlü bir bolluk var gelmiyor ya, bir türlü bolluk gelmedi gitti hocam ya. Kıt kanaat geçiniyoruz. Günlük inanır mısın hocam on yedi on sekiz saat çalışıyoruz. Ama yok bir türlü bir türlü bolluk bereket gelmiyor hocam ya. Yani ben anlamış değilim. Teknolojiye yatırım yapıyoruz. İnsana yatırım yapıyoruz. Ee, in, firmalara yatırım yapıyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz, işte alıyoruz, veriyoruz vesaire. Onlara lansmanlar sunuyoruz. Onlara işte briefingler veriyoruz falan. Ayrıca, ayrıca e, bir de şirketimizde insanlara güler yüzle davranıyoruz. Hiç kimsenin dinine, ırkına, milliyetine karışmıyoruz. Namaz kılan kılabilir, oruç tutan tutabilir, işte abdest alan alabilir. Her şeyi de serbest bırakmış. Bir sıkıntı da yok yani. Ama Mehmet kardeşim dedi ya, benden yaşça büyük Mehmet kardeşim dedi. Bir türlü bolluk gelmiyor üstad dedi. Benim, ben geldim ha elli yaşına, işte yirmi senedir bu işi yapıyorum. otuz yaşından beri ben dedi matbaacılık bir de mezunuyum dedi. Yani bilen bir adam, işletme mezunuyum ben, bilen bir adamım dedi. Matbaacılık dedi ilk beş sene ortak yaptık. Sonra dedi o ortağım ayrıldı dedi. Ayrılması gerekti daha doğrusu, ayrıldı. on beş yıldır ben yapıyorum. Bir türlü, bir türlü ya. Ya bir insanın bir işi rast gitme, rast gitmez mi ya bir kere ya? Gitmez mi? Yok. Her seferinde biraz böyle para kazanır gibi olup tak makine bozuluyor. Götür yüz bin euro ver, bitti gitti. O senenin karı komple gitti. Ya dedik ki bari makineler, leasing sistemiyle makinaları yenileyelim. En azından bu ikide bir arıza vermesinden kurtulalım. En azından öyle olsun. Arkadaş neyse. Şöyle oldu, böyle oldu, yok. Sıfır makine alıyoruz. Koymuşuz sıfır makinaları. Bakıyoruz. İşte bu sefer de iş düşmeye başlıyor. Ya bu işler niye düşüyor? Eski makinelerdeki yetişe, yetiştiremiyorduk. Şimdi niye düştü?
Makinaların hızları çoğaldı ama o kadar düşmemesi gerekir. Ya diyor öyle yaptık, böyle fiyatları geri çektik falan, işte pazarlamacılar aldık, ağ kurduk falan. Neyse diyor yeniden işler çoğaldı ama bu sefer de diyor maddi problemler yaşamaya başladık. İşte araçların leasing, leasing ödemeleri var, işte maaş ödemeleri var, kiralar var, şu var, bu var diyor. Böyle bir sarmalın içerisine gidiyoruz hocam, bir türlü düzelemedik diyor ya. Ya dedim kardeş acık sakin ol ya, sakin ol, rahat ol acık. Acık rahat ol, sakin ol. Ya dedi ne sakin olacağım ben? elli yaşında adam bir elli sene daha mı yaşayayım? Babam altmış yaşında öldü zaten, benim on senem var. Babama göre giderse. Ya dedim acık sakin ol, rahat ol. Ha. Şimdi ama dedim bak bir şey anlatacağım, beni dinleyeceksin ama. Dinlemeyeceksin. Hiç beni konuşma. Boşu boşuna ben konuşmayayım. Anlaşıldı mı? Değerli kardeşim. Eğer beni dinleyeceksen ben konuşayım. Yoksa konuşmayayım. Çünkü sen deminden beri anlatıyorsun problemlerini. Ben de dinliyorum. Değil mi? Ha. Buyur dedi. Ama dedim bak yapacaksan konuşayım. Şimdi değerli gönüldaşlarım, sizin de böyle işlerinizde problemler varsa, işlerinizde problemler varsa ne yapacaksınız? Önce Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadle vallahu vasiun alim. Bakara suresinin iki yüz altmış sekizinci ayetinin sonu. Allah size kendinden bir bağışlanma ve bir bolluk vaat ediyor. Allah ihsanı geniş olan her şeyi hakkıyla bilendir. Önce bu ayeti kerimeyi okuyacaksın. Sonra Duha suresini. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى diye devam eden beş satırlık sureyi de okuyacaksın. Hangi işi yapıyorsa işe başlamadan önce Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadle vallahu vasiun alim. Sonra Duha suresini okuyacaksın. Hangi işe başlıyorsan. Efendim ben bilmiyorum. E dinle. Değil mi? Telefonla indir. Akıllı telefonlar var artık. O eskiden de yani bundan yirmi sene önce de kaldı artık. O öyle bilmiyorum etmiyorum ayakları. Geçti o işler. Telefonum var. Yükle. Hangi işi yapıyor? Yufkacı mısın? Yufkaya başlarken Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu ya'idukum min mağfireten minhu ve fadle. Vallahu vasiun alim. Bismillahirrahmanirrahim. Valluha. Velleyli izâ secâ diye devam et. Oku. Matbaacı mısın? İşe başlarken bunu oku. Minibüsçü müsün? İşe başlarken önce Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadle. Vallahu vasiun alim de. Sonra Bismillahirrahmanirrahim. Valluha vel leyli izâ secâ diye devam et, oku.
Okuyamıyorsan, bilmiyorsan dinle. Dinlet oradaki minibüse dinlet. Oradaki makinalara dinlet. Yufkahaneye dinlet. Öğretmensin değil mi? Sınıfa girdin. Önce içinden ne yapacaksın? Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadla. Vallahu vasiun alim. Valluha vel leyli izâ seca. Oku. Ondan sonra sınıfa gir. Bak kolay nasıl anlatıyorsun gör. Bak kolay minibüsü nasıl kullanıyorsun gör. Bak yufkalar nasıl bereketleniyor gör. Bak matbaada işler nasıl vızır vızır arı gibi çalıştığını gör. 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 Neyse ben bu arkadaşa misaller vererek böyle anlattım. Dedim ki bak kardeşim benim. Önce ne yapacaksın? Vallahu yaidukum mağfireten minhum ve fadle. Vallahu vasiun alim. Vallahu vasiun alim. Sonra Duha suresi Valluha ve leyli izâ secâ diye okuyacaksın. Her işe başlamadan önce bunu yapacaksın dedim. Neyse bu matbaacı abiyle biz ayrıldık. Gitti o. Aradan bir zaman geçti. Ben diyeyim işte üç ay, siz deyin altı ay, işte bir sene neyse. Bir yerde daha görüştük bundan. Böyle bir hasbelkader karşılaştık beraber. Beni görünce şöyle bir yüzü güldü. Gerçekten yüzü güldü. Şöyle bir baktı. Vay dedi hocam dedi ne haber ya falan dedi. Şöyle bir sarıldı bana. Gel sana bir sarılayım dedi. Sarıldı bana şöyle bir. E, kemiklerimi kıracak adam ya. bir doksan boyunda dev gibi bir adam. Ben küçücük bir adamım. bir altmış beş boyunda seksen beş kilo bir adamım yani onun yanında. Yavrusu gibi kalıyorum. <laughs> Neyse bir sarıldı bana. Şöyle bir e, hocam dedi sana dedi güzel bir yemek ısmarlayacağım ve güzel bir takım elbise alacağım. Kendi kendime söz vermiş. Ya kardeşim ben bir şey istemiyorum. Yok dedi alacağım. Tuttu kolumdan zorla. Ya gelmiyorum dememe rağmen tuttu beni iki <laughs> kolumdan. Küçücük adamım ben onun yanında. Şöyle tuttu. <laughs> Götürdü arabasına koydu. Kapıyı kapadı gidiyoruz dedi. Neyse gittik. Ee, sağ olsun bir takım elbise aldı bize. Bir de yemek yedirdi. Ondan sonra konuyu anlattı bana. Ben de size aktarayım. Meseleyi bilin diye söylüyorum. Kardeşimiz, e, matbaacı olan kardeşimiz işte bu her şeyi yaptığı halde yani yapması gereken ne varsa, çünkü çalışmak çalışmadan olmaz. Allah Azze ve Celle bizim gayretimizi kaderimize bağlamıştır. Dolayısıyla ne yapacağız? Çalışacağız, çabalayacağız, gayret sarf edeceğiz. Ondan sonra duayı yapacağız. Duasız olmaz, dua da yetmez diyeceğiz. Neyse. Yahu dedi Mehmet Hocam dedi. Daha önce kardeşim diyordu bana. Mehmet Hocam dedi. Hani ya ezberlemiş ha. Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadla. Vallahu vasiun alim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'd-duha ve'l-leyli izâ secâ mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ. Ve lel-âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yu'tîke rabbuke feterzâ. Elem yecidke yetîmen feâvâ ve vecedeke zâllen fehedâ ve vecedeke âilen feğnâ. Feemmel yetîme felâ tekhar ve emmel sâile felâ tenhar ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis.
Hocam dedi her işe başlamadan önce. Matbaada şimdi bizim matbaacılık işimiz olduğu için e, vatandaş gelir mesela diyelim şu işi yaptıracak, şu işi. Geliyor, anlaşma onaylandıktan sonra tamam diyoruz. Alabiliriz bunu, yapabiliriz. Tamam diyor, karşı tarafta kabul edince hemen matbaaya girer girmez hemen bunu okuyoruz. Bütün personelime emretmişim. Dedim emretme kelimesini kullanma. Tavsiye etmişim de. Tamam dedi hocam ya, tavsiye et. Bugün ne desen kızmayacağım diyor bana. Yakalamışız ya böyle. Hemen iş gelir gelmez hemen vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadla vallahu vasiun alim ve duha vel leyli izâ seca diye devam ediyor. Sonra o iş matbaada makineye girecek ya. Heh, usta başında önce bunu okuyor. Usta bilmiyor. Önemli değil. Oraya koymuşuz, sistem koymuşuz. Hemen düğmeye basıyor. Oradan okuyor. Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadla vallahu vasiun alim ve duha vel leyli izâ seca bitiyor. Sonra usta Bismillahirrahmanirrahim diyerek işe giriyor. Sonra bitiyor. O iş orada bitiyor. Sonra neye geçiyor? İşte cilte geçiyor. Aynı. Aynılarını okuyoruz. Sonra onun işte son mamul haline geliyor. Orada da okuyoruz. Sonra teslim ederken vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadla vallahu vasiun alim. Hocam dedi ya, hiçbir işimizde bir aksaklık olmuyor. Ne iş alırken aksaklık var, ne basarken aksaklık var, ne teslim ederken aksaklık var, ne ödeme alırken aksaklık var. Çünkü hepsinde vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadla vallahu vasiun alim ve duha ve leyli izâ seca diye okuyoruz. Yani ödemeyi alırken de ödeme geldi değil mi? Görüyoruz. Bankaya geldi. Hemen bunu okuyoruz. Muhasebeciye tavsiye etmişim, emrettim diyor da ben değiştiriyorum. Tavsiye etmişim. Hemen hesaba düştü mü? Tık düğmeye basıyor, oradan hemen okuyor. Oradan okuyor. Kendisi bilmiyor, önemli değil diyor. Hemen okuyor orada. Bilgisayar okuyor diyor onu. Herkes duyuyor. Dolayısıyla dedi hocam Allah razı olsun. Bana dedi ki hangi kitabın olursa olsun getir, ben ücretsiz basacağım. Sen benim dedi bundan sonra öz kardeşimsin. Tabii biz götürmedik. Ayrı bir şey. Doğru bir şey olmaz o. Çünkü biz karşılıksız verdik o bilgiyi ona. Karşılıklı olarak verilen bilgi olsaydı bu kadar olmazdı değerli gönüldaşlarım. Siz de şimdi bir işiniz var ama yürütmekte zorlanıyorsanız bu tavsiyeye uymanıza fayda var diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.